Selam. Bugün sizlerle birlikte merhabalar bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte burada gördüğünüz gibi oyunlarım var. PKXD ve XTRP. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi oyunlarım var ama Instagram'dan ne yapacağız? Tabii ki de ne yapacağız? Çok iyi biliyoruz. Ne yapacağımızı çok da iyi biliyoruz. Icardi'yi takip edeceğiz. Hadi bakalım. Ben Fenerbahçeliyim ama Arda Güler'i ve Icardi'yi de takip edeceğim. Evet, şimdi buraya giriyorum. Yazacağım ki buraya ne yazsam. Icardi. Icardi mi diye yazılıyordu arkadaşlar. Sahte hesap da olabiliyor. Şu mesela. Icardi. Mauro Icardi. Yok arkadaşlar, bu olmaz. Icardi. Icardi nereden çıktı? Icardi. Icardi bayağı bir videosu var. Oo, mükemmel. Bu golü futbolcu attı. Evet. Neyse. Atalım. Evet arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar.
Alo. Derdin ne? Nasıl sana ne?
Bu ne arkadaşlar? Evet. İlk şey yazalım. Arda Güler. Arda Güler. Hadi bakalım. Tabii ki de bu. Takip ediyormuşum. Allah Allah. Bu Arda Güler'in gerçek hesabı bu arada. Ay, ben şuna çok bayılıyorum. Arda Güler. Ay çok güzel. Ay çok bayılıyorum. AG ne biliyor musun? 10. Yani Arda Güler. Baş harfleri. Güzel. Ve böyle bir şey çekmiş. Wow. <laughs> Mükemmel. Aa, bu fotoğrafını ben çocuk gibi görüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Çok tatlış duruyor.
Evet, her şey çok güzel. Maşallah yazmışlar. Evet, gerçekten de maşallah. Bir kere anneciğim seni çok ama çok seviyorum. Ama artık Arda Güler başka futbolcuda. Bunda. Gördüğünüz gibi bunda. Bunda. Niye bunda? Arkadaşlar şu takımda bu takımı tutanlar var mı? Aa bak heh, gösteriyor bak. Bak bak bak. Bak. Gördünüz mü? Ben şimdi bu takımı hiç istemiyorum. Bu ne? Ha, bu geç. Başka bir şey. Aa, ya bir şey diyeceğim. Bu arada yani ne bileyim. Arda Güler, Madrid. Oha, takipçisine bak. <gasps> Bu kadar. Arkadaşlar yanında kediler vardı da yavru kedilerim. Takipçisine bakar mısınız? Takip gönderi. Uf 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 uf. Arkadaşlar bu ne yani? Aa. Ay ben bu reklamı çok seviyorum. Doktor olma. Kıramadım. Boşver. Aa, çiçeklere bak, çok güzel, mükemmel. Evet. Çok güzel, mükemmel değil mi arkadaşlar? Aa, Fanta'yı mükemmel beğeniyorum. Bir şey diyeceğim. Morlusu çıkmış arkadaşlar. Bunda böyle bir şey olabilir mi? Hadi bakalım. Evet, böyle gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar filtre deneyelim mi? Filtre. Filtre ne? Gör merhaba. Filtre denemeyelim ya. Filtre denemeyelim. Evet. Böyle arkadaşlar. Böyle. Aa. Arkadaşlar benim küçüklük halim. Küçüklük halim. Bakar mısın? Küçük. Küçüklük halim. Şimdiki halim.
Nasıl hayat orada, senin yüksekliğinde, burada şöyle.
Aa, ne güzeldi. Ne güzeldi ya. Diyeceğim. Niye güzel dedim ben şimdi? Vay. Aa, odaya bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi? Mükemmel. Mükemmel diyenler abone olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs> Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye.